Hepinize merhaba, ben Beraat. YKS 2023 sayısal 5866 tyt 2800. süyüm. Bugün sizlere benim kendi senemde kullandığım ve bence benim üzerimde en etkili olmuş, yani beni bu sonuca götüren en büyük etkeni, yani bu ajandayı konuşacağız. Şimdi bu ajanda ne? Zaten kapaktan da gördüğünüz üzere bu ajanda sizin gün içinde ya da konuda veya derste bir şekilde öğrendiğiniz bilgileri kalıcı hafızaya daha rahat atmanızı sağlayacak bir yöntem aslında. Ya ben bu yöntemi kendim kullandım işte. Bir yerden de görmedim. Not almak zaten basit, herkesin bildiği bir yöntem. Ben sadece bu not almayı daha sık ve bir amaç doğrultusunda geliştirdim. Şöyle ki bir ajanda aldım. 2021-2022 ajandasıymış. Yani önemli değil. Bir ajanda olması önemli. Ki tarihi atabilirsiniz ya da parçalara ayrılmış olsun. Böylece dediğim gibi amaç doğrultusunda ilerleyelim. Benim amacım şuydu. Ben o gün bir soruda bir hata yaptım örneğin ve bu sorudaki hata spesifik bir şekilde bir bilgi eksikliğinden ya da formülü uygulayamamaktan. Yani hani matematikte soru çözerek geliştirirsiniz ya kendinizi. Formülü bilseniz de belli tarz sorularda ne yapacağınızı bilemezsiniz. İşte o öyle olduğu zaman da diyorsun ki mesela not defterine şu tarz sorularda şöyle yap gibi gibi. Matematikte çok kullanmadım aslında da fizikte vesaire o şekilde notlarım var bu ajandada. Örneğin şöyle örnek bir sayfa göstereceğim. Tabii kamera odaklarsa. Odaklayacaksın mı? Galiba odaklamayacağım. Gördüğünüz gibi ben bir ton not almışım bunun üstüne. Şöyle mesela böyle kendime bağırmışım falan. Yani ne demişim mesela? Zamirler iyelik eki alamaz mesela. Anladınız mı? Sonra mesela ne yapmışım? Şurada boğazları çizmişim. Bu arada ben bizim sene sosyal zordu. Yani zordu yani. Ve ben 19'a 1 yaptım. Ve bence en büyük etken bu not defteri. Çünkü şöyle oluyor sosyalde. Siz bir deneme çözüyorsunuz ve sonrasında o denemede hani yanlışlarınıza bakıyorsunuz. Zaten sosyali bence oturtmanın en iyi yolu deneme çözmek. Çünkü bilgi sorusu az geliyor. Gelen de işte yorum üzerinden oluyor. Dolayısıyla sizin yorumlama beceriniz gelişmesi gerekiyor. O da zaten soru çözerek oluyor. Deneme çözerek oluyor. Ve bu denemeyi çözdükten sonra işte aradan 2 hafta geçince aynı tarz soruyu görmeyince unutuyorsunuz. Dolayısıyla not aldığınız anda kafanıza yerleşiyor. Ha, ikinci bir kural da bunu okumanız. Yani bildiğiniz kitap okur gibi gece yatağınıza yattığınızda ya da diyelim sıkıldınız, tamam mı? Matematik, fizik, kimya her şeyi çözdünüz ve sıkıldınız. Mola vereceksiniz. Ama mola da vermek istemiyorsunuz. Ders çalışmak istiyorsunuz. Açıyorsunuz bunu, okuyorsunuz. Yani kendiniz bir kitap yazıyorsunuz YKS üzerine, YKS bilgileri üzerine. Ki bu kitap sizin kitabınız olduğu için sizin yanlışlarınız üzerine, yani okumanız, bilmeniz gereken şeyler üzerine. Yani sen zaten doğrularının üzerine giderek YKS'yi kazanamazsın. Yanlışların üzerine gideceksin, yanlışlarını düzelteceksin. Doğruyu zaten doğru yapıyorsun. Doğruları doğru yapmaya devam et. 80 net yapıyorsun diyelim. Sen 80 net yapmaya devam edersin. Arttırmak için o 40 neti düzeltmen gerekiyor. O 40 netin cevapları da burada işte. Burada olacak. Anladınız mı? Yani o yüzden bence bu çok etkili. Ben dediğim gibi zaten bence benim kullandığım en etkili yöntem de.
İçine her türlü not alabilirsiniz. Tarih atın. Tarih atın çünkü daha şey oluyor böyle. Nasıl diyeyim ki? Ya bir şey üzerine de özen göstermek gerekiyor. O tarihe attığınız zaman ya da tarihe göre ilerlediğiniz zaman hani daha özenerek yapmış oluyorsunuz. Daha bir önemsiyorsunuz yani yaptığınız işi. Bu şekilde yine bir sorunuz varsa lütfen yorumlarda sorabilirsiniz. Ya da herhangi bir şey. Üzerine video çekmemi istediğiniz bir şey varsa da yorumlarda sorabilirsiniz bu arada. Abi şu konuda video çeker misin falan filan. Kafanıza göre. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz ayrıca. Direkt özelden soru sormak istiyorsanız yine o da aşağıda bırakırım linkini, Instagram linkini. Bu şekilde şimdilik kendinize iyi bakın. Umarım hepiniz başarırsınız. Umarım hepiniz emeklerinizin karşılığını alırsınız. Şimdilik hoşça kalın ve beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.